Girebildin mi?
Girdim.
Açıldı mı?
Açıldı.
Bir hayal kırıklığı seziyorum sesinde.
Üçüncü tercihim.
İkinci, Konya mıydı ikinci?
Evet. Üçüncü Hayır, ikinci, Konya.
Konya.
Üçüncü tercihim geldi.
Üç geldi o zaman. Afyon mu?
Kütahya.
Kütahya. Hadi. Sevinçle burukluk arasında kalıyor insan.
Evet.
Elfi aramalıyız.
Elfi arıyorum aşkım ben, dur. Herkese selam. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Açıkçası üniversite tercihlerinin bitmesini bekliyordum. Daha doğrusu sonuçlanmasını bekliyordum ve bu uzun bir süreç oldu. <laughs> Bayağı gergin bir süreçti benim için bu ve sonunda sonuçlar açıklandı. Dün açıklandı, evet. Kendime gelmeye çalıştım. Kabullenmesi böyle nasıl tarif edebileceğimden emin değilim. Uzun bir süre, gerçekten uzun bir süre bu üniversite için çalıştım. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ben normalde 2017 yılında liseden mezun oldum ve elektronörofizyoloji bölümüne gittim. 2019 yılında elektronörofizyoloji bölümünden mezun oldum. Sonrasında psikolojik olarak pek iyi olmadığım için, hani sağlık sorunları sebebiyle diyebiliriz yani buna. Psikolog ve psikiyatrist desteğine başladım. İlaç kullandım. Hatta bir yaklaşık bir ay yatışım oldu intihar düşüncelerim sebebiyle. Ki ben hani yabancı dil alanından çalışacağım ve hazırlanacağım. Bunu demem birazcık da bir zaman aldı yine. 2020 yılında başladım diyebilirim. Hatta 2020'de daha iyileşme sürecindeydim. Adam akıllı başladığımı söyleyemem. Sanırım 2021-2022 arasında başladım diyebilirim. Ben bu dil çalışmaya başladığım zaman bir YDT testinden hani en fazla iki tane soru falan işaretleyebiliyordum. Yani dilim çok temel bir seviyedeydi. A1 A2 arası diyebilirim. Hatta A2 olduğundan bile şüpheliyim o zamanlar dilimin. Kütahya Üniversitesi Yabancı Diller Yüksek Meslek Okulu İngilizce mütercim tercümanlık öğrencisi olacağım. <laughs> Bölümü kazandım. Ve bu süreç değişik geliyor. Çünkü hani ben evde hazırlandım. Dil çıkışlı değilim. Sayısal çıkışlıyım. Pek sayısal bir insan da değilim. Hani sayısalım toplamı çıkarmadan öteye çok zor <laughs> gidiyor açıkçası. Buna rağmen hani kendi başıma bir şeyleri başarmış olmanın, kendi istediğim alanda yaşımı umursamadan, çünkü ben şu an 98'liyim, 24 yaşındayım, Kasım'da 25 olacağım. Yaşımı görmezden gelerek bunu başarmış olmanın hani hissiyatı çok garip. Hani yarın kalktığım zaman daha fazla üniversite sınavına hazırlanmak zorunda değilim. Daha fazla evimde test kitapları bu alanla alakalı tutmak zorunda değilim ve bu bana çok garip bir his veriyor. Dün ilk başta şok oldum. İlk Bolu'yu istiyordum en önce olarak. Kütahya'yı 3. sıraya yazmıştım. Bir şok oldum. Sonra dedim ki hani iyi aslında, kötü değil. Daha sonra Elif aradı. En yakın arkadaşım ve bir anda fark etmeye başladık. Başardık biz. Hani gerçekten başardık. Sabahın 5'inde kalktığımız günler oldu. Hani pes etmek istediğimiz günler oldu. Ağladığımız günler oldu ve biz dün sanırım uzun zamandır ilk defa mutluluktan ağladık. Bu eşsiz bir şey. Hani belki bazılarınız için hani Kütahya ne şey yapıyorsun olabilir ama benim için bu öyle değil. Hani benim için istediğim şeyi başardım diyebilirim.